Kanalıma, videoma hoşgeldiniz. Bugün çok lezzetli, şahane bir lahmacun içi hazırlıyoruz. Bu hazırladığınız lahmacun içini isterseniz evde kendiniz yapın, isterseniz de fırınlarda pişirtin. Her şekilde çok lezzetli oluyor. Lahmacunumuzu hazırlamak için malzemelerimizi bu şekilde hazırladım. Soğan, kapya biber, domates, kıymamız, sarımsağımız ve baharatlarımız bu şekilde hazır. Şimdi ilk olarak karıştırma kabımızın içerisine dört yüz gram kadar kıymayı ekliyorum. Orta yağlı bir kıyma kullandım. Ee, yağsız bir kıymayla lahmacun güzel olmuyor arkadaşlar. Hafif yağlı olması gerekiyor. Dana veya koyun kıyması hiç fark etmez. İstediğiniz kıymayı kullanabilirsiniz. İçerisine iki adet orta büyüklükte rondodan geçirdiğim kuru soğan ekliyorum. Bir tane de kapya biberi ekliyorum. Kapya biberi de yine rondodan geçirerek ekledim. dört beş diş kadar sarımsak ekliyorum. Lahmacunun olmazsa olmazı sarımsaktır. iki tane domatesi de yine kabuklarını soyarak rondodan geçirdiğim domatesleri de ekliyorum. Daha sonra bir tutam ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Şimdi salçasını ve baharatlarını ekleyelim. Bir yemek kaşığı dolusu biber salçası ekliyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı dolusu isot, bir çay kaşığı toz biber ve karabiber ekliyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyelim ve şimdi iç harcımızı güzelce karıştıralım. İçerisine koyduğumuz yağı da etinizin yağlılık durumuna göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bu hazırladığımız lahmacun içiyle istediğiniz şekilde lahmacun hazırlayabilirsiniz. İsterseniz evde kendiniz pişirin, isterseniz de dışarıdaki mahalle fırınlarına gönderebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. İçerisine isot koyduğumuz zaman da rengi biraz daha koyu oluyor ve çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka bir de isotla da yapmayı deneyin. Evet, iç harcımız bu şekilde hazırdır. Görüyorsunuz rengini, kıvamını, gerçekten muhteşem oldu. Ben de hazırladığım bu iç harç ile evde lahmacun pişirdim. Üstelik tavada hazırladım. Bir takipçimin isteği üzerine lahmacun iç videosunu çekiyorum. Daha önce benden böyle bir ricada bulunmuştu. Gerçekten nefis oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Yine malzeme listesini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara kolay gelsin.